Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jennie'nin ona giydirilen kıyafetlerde rahatsız olması hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Aslında birçok üye kendisine verilen kıyafetlerden dolayı çok rahatsız. Çünkü sapık fanlar çok fazla. Blackpink Inkigayo'da Pretty Sevinç dansını yaparken Jennie dönüyor ve eteği açılıyor. Ayrıyetten eliyle eteğini kapatıyor. Dediğim gibi üyeler bundan rahatsız oluyor ancak stilist hala böyle şeyler giydirmeye devam ediyor. Tabii Jennie kabul ediyorsa bir şey diyemem. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
How, how you like that? You gon' like that?